Allah insanların tercihlerine onların lehine olmak üzere müdahale eder mi? Mesela günah işlemeye niyet etmiş birisine çeşitli olaylar yaratarak o günahı işlemesine engel olur mu? Olursa bunu yapmasının bir şartı var mı? Yani neye göre yapar? Niçin o insana yardım eder?
Allahü Teala herkesin doğru yolda olmasını istiyor. Nisa suresinin yirmi altıncı ayetinde öyle Allahü Teala sizi sizden öncekilerin doğru yollarına yöneltmek ister diye kendisiyle ilgili bize bilgi veriyor. Sonra Allahü Teala Şems suresinde de fe elhemaha fucuraha ve takvaha, kişiye günahını da takvasını da ilham eder. Yani bir insan günah işlediği zaman yanlış yaptığını çok iyi bilir. Sevap işlediği zaman da onun rahatlığını ve huzurunu içinde hisseder. Ama bir müddet sonra günaha alışır, alışkanlık yapar, ondan zevk almaya başlar, o ayrı bir konu. Bir de mesela bir kişi dinden dönmeye karar verebilir. Dinden dönmeye karar verenlerle ilgili Allahü Teala bakın ne diyor En'am suresinin yüz yirmi beşinci ayetinde. Femen yuridillahu en yehdiyehu. Kimi Allah yoluna kabul etmek isterse, yani kişi doğru yola gelmek istiyor. Niyeti o. Yeşrah sadrehul İslam, onun içini İslam'a açar. Güzel. Gelir, dinler, ha tamam der. Güzel. Allah da bu doğru yola geldi diye onaylar. Doğru yola geldi diye onayladı da bu kişi doğru yolda kalmak zorunda mı? Hayır. Her an o yoldan çıkabilir. Zaten Allah bütün kafirlerin inandıktan sonra inançlarının üstünü örten kişiler olduğunu söylüyor. Ali İmran suresinin yüz altıncı ayetinde. Ondan sonra diyor ki ve men yuriden yudillahu, kimi de saptırmak isterse, Allah hiç kimseyi saptırmak istemez de o kişi kendi yaptığı yanlışlarla sapıklığı hak ediyor. Bu kişi sapıklığı hak etmesin diye bak ne yapıyor Allah? Yec'al sadrahu dayıkan, içini daraltır. Rahatsız eder onu. Peki haracen, yani sıkıntılı bir hale getirir. Psikolojisi bozulur adamın. Bunalmaya başlar. Ke ennema yas'adu fis-sema, sanki göğe çıkıyormuş gibi. Uçaklarda çıkarken bile tedbirler alınır, şunu yapılır, bunu yapılır, bir takım özel giysiler. Ama bir de onun dışında olduğunu düşünün. Bir de biraz daha fazla yukarıya doğru çıktıkça kişinin nefes alması imkansızlaşır. Gökyüzüne çıkıyormuş gibi iyice daralır içi. Yani artık nefes alamaz hale gelir gibi olur. Bu niye? Bu kişi kafirliğin kötü olduğunu anlasın da belki vazgeçer. Yani hiç kimse yarın ahirette ya Rabbi ben ne yapayım işte ben farkına varmadan kafir oldum diyemez. Mümin olmak isterse önünü açar, kafir olmak isterse ona bir sürü sıkıntılar tattırır ki bundan vazgeçmiş olsun. Ama vazgeçmezse sonunda gene karar onun, Allah-u Teala da onun kafirliğini onaylar.